Merhaba arkadaşlar. Sevilay Hanım'ın dairesinin kanalizasyon bağlantı çalışmasını yapıyoruz şu anda. Önce kanalımızı kazdırdık. Şebeke hattından bahçeye girişe kadar beton boru kullanıyoruz. Daha sonrasında bir baca koyduk. Kanalizasyon bacası, bu binlik diye geçiyor. Kanala kumu serdik. Kumun üzerine beton borularımızı yerleştiriyoruz. Üzerine yine sıfır üç kum sereceğiz. Kepçenin hemen altında görüyorsunuz. Arkadaşlar bağlantıları gerçekleştirdikten sonra yolu kapatacağız. Yolu açtıktan sonra bahçe içerisindeki kanalımıza koruge borularımızı yerleştireceğiz. Yine bahçe içerisinde bir dönüşümüz var. Oraya da bir baca koyacağız. Korge borularımız sahada. Elektrik olmadığı için jeneratörle çalışıyoruz burada. Korge borularını burada döşedikten sonra bu bacada yine malzemesi arkada görüyoruz. Oraya indirdik. Buraya yerleştireceğiz ve dairenin kanalizasyon çıkışına kadar tekrar kanaldan korge borularımızı bağlayıp montajımızı tamamlayacağız. Ve kanalımızı mevcut toprakla kapattıktan sonra ASKİ'ye başvuracağız. ASKİ'nin istediği özelliklere göre şu anda imalatımızı gerçekleştiriyoruz. Dairemizin seramikleri tamamlandı. Sonlama ekibimizi bekliyor. Klozetlerimiz geldi. Çelik kapımız takıldı. Merdiven imalatları yapıldı. Yine burada tamiratlarımızı yaptık. Buralarda boya çalışmamızı gerçekleştireceğiz. Üst katta iki odamız vardı. İki de balkonumuz. Odalarımızın parkesi tamamlandı. Balkonda seramik imalatları yapıldı. Giyinme odamız, arkada banyomuz. Karşıdaki boşluk şaft bağı olacak buraya. Şaft boşluğu tesisat ve elektrik için burada bir gizli bölme oluşturduk. Burası da bir diğer yatak odamız. Yine yatak odamızın banyosu. Aşağıdaki malzemelerimizi de uyguladıktan sonra sizlere bunların da videosunu çekerek bilgi vereceğiz. Burada da gardırop yerimiz var. Kapılarımızın montajı yapıldı. Dairemiz için yorumlarınızı alabiliriz.